Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reisler herkese merhaba. Yine beraberiz. Yine sizlerleyim. Bu videomuzda artık vakti geldi. Konuşacağım bunları. Çünkü çoğu genç açıklamamı bekliyor. Bana yıllardır sorulan şu bir tavsiye vardı. Tavsiye diyeyim size. Abi Survivor'a katılmak istiyor musun? Oraya katılsana. Abi orada parkurunu çok iyi gösterirsin tarzında bir yorum şey vardı, yani tavsiye vardı. Böyle bir kitle vardı. İzleyenlerim bunlar. Ben de şimdi bu video içinde size umarım bilgilendirici olurum. Yani bu video içinde katılmaya oraya isteğim var mı? Yani zaten katılsam çoktan katılmıştım ben. Bundan bahsedeceğim. Reisler, benim oraya katılmaya isteğim yok. Bunu açık net şekilde söylüyorum. Katılmaya oraya isteğim yok. Zaten katılsam ben 2015'te Acun Medya beni konuk etmişti. Kendi yayınlarına konuk etmişti. Çünkü ülkemde sıra dışı gündem bir şey yapmışız ve adamlar bizle görüşmeyi istemişti. Konuk etmeyi istemişti. Onlarla görüştük, konuştuk. Ben anlattım orada. Üçüncü köprü olayından dolayı çağırdılar bizi. Anlattım orada her şeyi. Konuştuk. Orada ben adama desem ki yani ben bakın yani ben buraya katılmayı istiyorum desem %100 yani bak %100 diyorum, biletim hazırdı. Ama ben kafamda yani hiç böyle bir plan kurmadım. Çünkü böyle bir şey düşüncem olmadı. Bazen böyle dediğim oldu. Acaba ben bunu istemekle hata mı yaptım dediğim oldu. Ama iyi ki yapmamışım. Yani iyi ki orası sayesinde bir kitle elde etmemişim. Orası sayesinde bir nam salmamışım. Tamamen kendi hayallerimle, kendi kariyerimle, kendi fikirlerimle nam salmak istemiştim ben. Tamamen kendi performansımla yürüdüğüm yolda. Böyle olması benim için daha iyiydi. Çünkü beni daha iyi ayakta tuttu. Katılan arkadaşlarım var. Yaklaşık olarak yani 3, evet, Emre Durak zaten biliyorsunuz. Her zaman bir görüştüğüm arkadaşım. O katıldı. Hani Sergen katıldı. Sergen'i biliyorsunuz benle ormandaki kuleye tırmanmıştı. Hani onun yanına almıştım. Beraber tırmanmıştık. Daha sonrasında o katıldı. Başka arkadaşım vardı parkurcu. Eski arkadaşım. 10 yıllık arkadaşım. O katıldı. Benim inanın yani katılmaya isteğim olmadı.
İmkanım, her şeyim vardı yani. %100 biletim hazırdı gitmek için. Ama reisler şu sorun benim için. Benim için konu şu. Eğer ki ben bir kitle elde edeceksem, yani ben bir yere varacaksam bu Acun Medya tayfası sayesinde olmayacak. Bu tamamen benim sayemde olmalı. Evet tabii ki şu anda olsa iyi olur. Hala bir sponsorum yok maalesef. Yani şu YouTube hayatım içinde düzenli video atmaya başladığımdan beri 7 yıl geçti. Ama hala bir sponsor benim yanımda değil. Ama yani benim için bunlar da sorun değil artık. Yani bunları da ben aştım. Destek veren biri olsa iyiydi ama sorun yok. Ben şimdi oraya gidersem bu konuya geleyim. Yani misal tamam gitmeye karar verdim ben. Misal tamam gitmeye karar verdim. Ben oradaki gelen kafalarla, yani oradaki gelen insanlarla durabileceğimi zannetmiyorum. Zaten içinde boğulduğum bir durum var. Beni boğan belli başlı sebepler var. Orada daha fazla boğulacağımı düşünüyorum. Yani oradaki insanlarla böyle ben tahammül edemem. Yani beni herhalde ilk hafta elerler galiba veya iki hafta en fazla dururum, elerler. Yani her şey parkurun iyi, tamam orada parkurunu iyi yaparsın, hakkını verirsin. Okey. Zaten bana göre oradaki parkur seviyeleri çok basit, çok basit düzeyde. Hakkını veririz. Eyvallah ama yani oradaki elemanlarla yani ben uyuşamam. Yani bir de onlarla bir arada bulunman gerekiyor. Çünkü oradaki durumlar ekip işi. Garip durumlar. Ben gitsem bile, yani katıldım diyelim oraya. Ben bir köşe çekilirim. Kendi halimde takılırım. Yani orada rap yazarım kendi kendime. Yani parkur takılırım. Ağaca tırmanırım. Ama yani hayatımda başıma gelen durumlardan birisi orada yine başıma gelecek. Çünkü Emre ile ben konuştum. Emre de başına geldi. Emre de bu durumları yaşamıştı. Emre de onlara benzemek istemeyen birisiydi. Kendi halinde takılan birisiydi. Emre antrenman yapmak istiyor. Mesela örnek veriyorum. Oradan biri çıkıyor. Diyor ki sen ne yapıyorsun ya, bir rahat dursana falan gibisinden. Ben bu durumları parkur hayatımda dışarıda, sokakta hep yaşamıştım. Yani en basit böyle bir durumdan bile biri tartışacağım, kavga edeceğim, polemiğe gireceğim. Ben de o insanlarla polemiğe girmek istemiyorum. Yani benim orada zihnim yorulacağı için iyi ki bu kararı vermişim de gitmemişim. İyi ki diyorum. Sadece benim tek isteğim özgürce üretmek, video yapmak sadece. Tek isteğim bu sadece. Sizlerden ayrılmamayı, kopmamayı istiyorum. Tek dileğim bu.
Daha sonrasında yine Acun Medya ekibinden askerlik zamanında bana yazmışlardı. Oradan bir adam bir savaş tarzı böyle aksiyonlu bir yine böyle ekip işi vardı. Beni orada konuk etmeyi istemişti. Dedim reis ben askerdeyim, geleceğim. Artı geldiğimde de şu an dedim benim maddi olarak zordayım, sıkıntıdayım. Hani katılamayacağım. <laughs> O durum şuna denk geldi. Adam bana yazdı ki nasıl ya dedi, sen bile dedi iş bulamıyorsan dedi, sen bile parasızsan ülke dedi batmış durumdadır. Bunu 2019'da dedi. Şu anda 2022 ülkenin geldiği durumu sizler görüyorsunuz net şekilde. Ülke battı. Hani altında resmen boğuluyoruz. Ülkenin enkazının altında kaldık, resmen boğuluyoruz. Ya ben oradaki insanların arasında barınmayı başaramam böyle şeyi. Parkuru en iyi şekilde hakkıyla başarırım ama oradaki insan arasında ben barınamam. Bunu başaramayacağımı bildiğim için iyi ki demişim. Tabii konuk olduk orada. Orada anlattık. Sağ olsunlar bu şekilde yani bize imkan verdiler. Ama orada da bir şey ben dargınım. Konuk olduğumuz yerde yani sonuç olarak ben de bir özel konuğum. O zaman da oraya şey gelmişti. Mustafa Sandal gelmişti. Onu konuk almışsınız sahneye. Bizi de yani konuk almaları lazımdı. Ben çok fazla kişi katıl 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 diyor. Abi katıl diyor. Senin için daha iyi olur. Katılan arkadaşlarımı gördüm. Hiç hayatlarında değişen bir şey yok. Emin olun. Yine bir şeyler yaptılarsa kendileri sayesinde yaptılar. Yani orası bir vesile olmadı. Yani olay böyle reisler. Katılmaya hala düşünmüyorum. Şu anda birisi bana DM'den yazsa onlardan aynı şekilde ulaştıkları gibi şu anda bana birisi DM'den yazsa sizi 2023 mesela Survivor'a çağırıyoruz. Katılmak ister misiniz? Sizi görmekten mutluluk duyarız. Ben derim ki ben istemiyorum. Yerime başka istekli arkadaşlar varsa onları çağırırsınız. Onlarla beraber yaparsınız bu yarışmayı. Şahsen yani zaten şu var reisler, onu söyleyeyim. Ben genel olarak böyle yarışma tarzı şeyleri sevmiyorum. İnsanların böyle kapışmasını sevmiyorum. Ya bundan böyle izleyici belki keyif alıyor. Ben böyle yarışma, etkinlik, böyle kapışmaları sevmiyorum. Sevemedim yani. Ya şu anda mesela örnek veriyorum. Parkur yarışmaları oluyor. Parkur yarışmaları yapılıyor böyle. Ya ben bunlara da hiç ilgi duymuyorum. Bunları da hiç böyle gerekli görmüyorum. Benim için şahsen yani önemli değil böyle şeyler. Bana hiç hitap etmiyor. O yüzden hiç bulaşmaya gerek yok. En rahatı böyle. En rahatı kendi halinde, kendi yolunda takılmak yani.
Şu anda işte bir sponsor istiyorum. Bir tane sağlam bir tane sponsorum olsa benimle beraber yürümek isteyen. Artık bunun da yani benimle benim olayımla bağlantılı olması gerekmiyor. Olsa iyi olur. Olay bu reisler. Katılmayı düşünmüyorum. Katıl katıl diyen arkadaşlar bunu çok yazdı. Bu video yapmam gerekliydi. Anlattım sizlere. Olay böyle yani. Bu arada aranızdan katılmak isteyen varsa da katılabilir. Umarım başarırsınız. Ama öncelikle yani parkur yapın. Parkuru sevin tabii ki. Orada parkur yaparsınız. Parkuru orada tanıtın. Gidenler varsa böyle yapsınlar. Parkur tanıtsınlar. Olay böyle reisler. Ben yine her şekilde kendi halimde şu an dek nasıl geldiysem, ya bu kadar aboneye, bu kadar insana nasıl ulaştıysam yine aynı şekilde devam edeceğim. Yani bazen de şunu görüyorum mesela. Abi diyor artık daha izlenmiyorsun abi, az izleniyorsun. Bu canını sıkıyor mu? Ben en başından beri bu konuları aşmış durumdayım ben. Hani bu tür kaygıları ben çoktan beynime attım. Bu tür kaygılar bana göre aptalca bir kaygı. Çünkü bak şunu net söyleyeyim. Yani bu videoyu izleyensiniz siz. Bunu en net şekilde söylüyorum. Belki bugün varsınız, belki yarın yoksunuz. Yani herkes geçici. Herkes silinip gidiyor. Her şey geçici böyle. Bu hayatta hiçbir şey böyle kalıcı olduğuna inanmıyorum. Tek kalıcı olan şey eğer ki bırakmazsan içindeki o tutku, içindeki o parkur sevgisi, içindeki o hayallerine olan bağlılık. Tek o geçip gitmiyor. Bana göre yani etrafında her şey geçip gidiyor. En basit yani bir bakıyorsun şehrinde bir deprem oluyor, yıkılıyor binalar. En basiti. Bir arkadaşın sana yamuk yapıyor, aranız bozuluyor. En iyi dostunla, en iyi anlaştığın dostunla darılıyorsunuz. Yani o yüzden belki ilerleyen zamanlar benim fikirlerim size uyuşmaz, anlamlı gelmez. Belki anlaşamayız bir noktada ve siz de gidersiniz. Yani aranızdan birileri gidebilir. Olabilir. Hayatta her şey mümkün. Hiç sıkıntı yok. Ben her şeyi artık 7 yıldan beri alışığım. Sıkıntı yok yani bu durumlara. Olay böyle reisler. Gitmeyi hala düşünmüyorum. Ve tanınan parkurcular var böyle birkaç tane. Onlar da giderse eğer ki başarılar diliyorum. Siz de eğer gitme isteğiniz varsa herhalde çağırırlar siz de. Gidin. Belki farklı deneyim olur. Benim için ama uygun değil. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.